Merhaba arkadaşlar, bugün öyle bir ünite işleyeceğiz ki hem çok önemli hem de sınavlarda banko soru gelen bir yer. Konumuz bütünleşik afet yönetimi. Ama öyle kitaptan okur gibi değil, aklınızdan hiç çıkmayacak şekilde öğreneceğiz. Hazır mıyız? O zaman gelin şöyle kilit bir soruyla zihnimizi açalım.
İşte bu soru var ya, aslında bütün ünitenin kalbi. Yani düşünsenize, iklim değişiyor, riskler artıyor. Devlet yani kamu yönetimi bu yeni duruma nasıl ayak uyduracak? Bu sorunun cevabı bize şunu gösteriyor. Modern afet yönetimi öyle sadece bir yangın çıkınca itfaiye çağıralım meselesi değil. Hayır, bu bir ülkenin geleceği için hayati bir mesele.
Peki bugünkü yol haritamız ne? Bakın, konuya adım adım, tuğlaları üst üste koyar gibi işleyeceğiz. Önce afet yönetimi neden bu kadar önemli ona bakacağız. Sonra modern çözümümüz olan BÜKAY neymiş onu tanıyacağız. Ardından bu sistemin aşamaları, Türkiye'deki organizasyon yapısı ve en sonda bir yöneticinin o kritik anlardaki rolü. Hepsini tek tek ele alacağız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Harika, haydi ilk bölümle başlayalım. Biliyorsunuz temeli sağlam atmak her zaman en iyisidir. O yüzden ilk sorumuz şu. Afet yönetimi neden devletin en temel, en vazgeçilmez sorumluluklarından biri?
İşte konunun en can alıcı noktası tam olarak burası. Afet yönetimini sakın ha sadece sirenler çaldığında başlayan bir şey olarak düşünmeyin. Bu öyle bir şey değil. Bu, devletin vatandaşının canını, malını, güvenliğini sağlamak için 7 gün 24 saat kesintisiz devam eden bir sorumluluğu. Yani makine sürekli çalışıyor. Bu nokta bize işin büyük resmini gösteriyor. Düşünün bir ülke sürekli kalkınmak için uğraşıyor. Fabrikalar kuruyor, yollar yapıyor. Ama her büyük afette her şey sıfırlanıyor, başa dönüyor. Böyle bir ülke nasıl ilerlesin? İşte bu yüzden etkili bir afet yönetimi bir ülke için sadece can kurtaran bir kalkan değil, aynı zamanda onun geleceğini ve kalkınmasını da koruyan bir zırhtır.
Peki bu kadar büyük ve karmaşık sorunlarla nasıl başa çıkacağız? İşte tam bu noktada modern bir çözüm, bir sistem devreye giriyor. Gelin şimdi bu sisteme daha yakından bakalım.
Ve işte geldik sınavların favori konusuna, yıldızlı bir kısaltma, BÜKAY, yani Bütünleşik Kapsayıcı Afet Yönetimi. Bakın adındaki her bir kelimenin bir anlamı var. Bu yaklaşım eski tip kervan yolda düzülür ya da olay olsun da bakarız anlayışını tamamen terk ediyor. Onun yerine ne diyor? Olay olmadan önlem alırız diyor. Yani proaktif bir strateji. Bu kavramı adınız gibi bilin, mutlaka not alın.
Tamam, BÜKAY bir döngü dedik. Peki bu döngünün çarkları nasıl dönüyor? Bu sistem nasıl işliyor? Gelin şimdi bu 4 aşamalı oyun planını, yani o çarkları tek tek ne işe yaradıklarını inceleyelim.
Arkadaşlar, şimdi ekrana iyi bakın. Bu şema ünitenin adeta kalbi, özeti. Her şey bir döngü. Birincisi azaltma. Yani daha ortada afet yokken riskleri düşürüyoruz. İkincisi hazırlık. Planlarımızı yapıyoruz, ekiplerimizi organize ediyoruz. Üçüncüsü afet anı, müdahale. Can kurtarıyoruz, hasarı azaltıyoruz. Ve son olarak iyileştirme. Yani yaraları sarıyoruz, hayatı normale döndürüyoruz. Ama en kritik nokta ne biliyor musunuz? İş burada bitmiyor. İyileştirme bittiği an döngü en başa dönüyor. O afetten aldığımız derslerle bir sonraki sefere daha iyi bir azaltma yapmak için çalışmaya başlıyoruz. İşte bu süreklilik fikri BÜKAY'ın ruhu. Bunu sakın unutmayın. Tamam, sistemi anladık, döngüyü çözdük. Yani ne sorusunun cevabı cepte. Şimdi gelelim kim sorusuna. Peki Türkiye'de bu işin direksiyonunda kim oturuyor? Bu organizasyonun başındaki kurumlar hangileri? Haydi şimdi de buna bakalım.
5902. Bakın bu sayıyı bir yere not alın, hatta fosforlu kalemle çizin üstünü. Bu 2009 yılında Türkiye'nin modern afet yönetimi sistemini kuran kanunun numarasıdır. Tam bir test sorusu detayı.
Peki bu 5902 sayılı kanun ne getirdi? İşte en büyük yeniliği getirdi. AFAD'ı kurdu. Yani Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı. AFAD'ı şöyle düşünün, tıpkı bir orkestra şefi gibi. Sağlık Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Kızılay herkesi tek bir çatı altında toplar ve yönetir. Yani ülkedeki tüm afet ve acil durum operasyonlarının beynidir, komuta merkezidir.
Bu tabloyu da kocaman bir yıldız atın, buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Bakın, iki tane süper önemli kurul var. Birincisi Afet ve Acil Durum Yüksek Kurulu. Bu işin beyin takımı, stratejiyi belirler, büyük kararları alır. İkincisi Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu. Bu da işin mutfağı, yani sahadaki uygulamayı yönetir, kurumlar arası eşgüdümü sağlar. Şimdi dikkat! Kimin başkanlık yaptığı ve ne sıklıkta toplandıkları bilgisi şıklarda sizi çeldirmek için kullanılabilir. Aman dikkat!
Tabii sistem sadece bu iki kuruldan ibaret değil. Bunların yanında bir de uzmanlaşmış birimler var. Mesela Deprem Danışma Kurulu gibi işin bilimsel kısmıyla ilgilenen, adeta akıl hocalığı yapan kurullar. Ve bir de AFAD'ın kendi içinde planlama, müdahale, iyileştirme gibi işleri yürüten, yani saha oyuncuları diyebileceğimiz daire başkanlıkları var. Tamam, kurumları, kurulları anladık. Peki ya insan faktörü? Yani o kriz anında bütün sorumluluğu üstlenen, tüm gözlerin çevrildiği yöneticinin rolü ne? Şimdi de o koltukta oturan liderin görevlerine odaklanalım.
Bakın, bu çok önemli bir ayrım. Eski anlayıştaki kriz anında ortaya çıkıp masaya yumruğunu vuran yönetici profili artık geçerli değil. Modern yönetici kimdir? Bir satranç oyuncusu gibi birkaç hamle sonrasını düşünen stratejik bir liderdir. Yani sadece afet sırasında değil, afetten çok önce de, afetten çok sonra da sürekli işin başındadır.
İşte bu listede o yöneticinin kriz anındaki yapılacaklar listesi. Düşünün, bir yanda haberleşmeyi, ulaşımı ayakta tutmaya çalışıyor, diğer yanda kurtarma operasyonlarını yönetiyor, kamu düzenini sağlıyor, yaralıların hastanelere ulaşımını organize ediyor, evsiz kalanlara barınak, yiyecek, su buluyor, kesilen elektriği suyu tekrar getirtmeye çalışıyor. Ve tüm bunların üstüne hem vatandaşların hem de o yorgun ekiplerin psikolojisini düşünüyor. Yani bu maddeler kaosun ortasında düzeni kurmanın adımlarıdır. Sonuç olarak eğer bu üniteden aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa o da bu olsun. İyi bir afet yönetimi kahramanlık hikayeleri yazmak değil, proaktif planlama ve etkili organizasyonla o hikayelerin yazılmasına hiç gerek bırakmamaktır. Yani asıl mesele zararı en aza indirmektir. Unutmayın, afet yönetimi zararı en aza indirme sanatıdır. Evet arkadaşlar, bu ünitedeki konumuz bu kadar. Umarım her şey netleşmiştir. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.